Antalya Büyükşehir Belediyesi Televizyonu'ndan herkese merhabalar sevgili izleyenler. Haftanın özetiyle karşınızdayız. Tarım, turizm ve ticaretin yoğun bir şekilde yaşandığı Alanya'yı ziyaret eden Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek, bürokratlarıyla birlikte muhtarlar, turizmciler ve gazetecilerle bir araya gelerek ilçenin sorunlarını dinledi, talepleri aldı. Başkan Muhittin Böcek, gemi kaynaklı deniz kirliliğinin kontrolünde çığır açacak olan, dünyada çok ender, Türkiye'de ise ilk ve tek olan elektronik gemi denetleme sisteminin açılışını gerçekleştirdi. Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek, Aksu'nun Güzelyurt Mahallesi'ne modern bir kapalı pazar yeri kazandırmak için Antalya Semt Pazarcıları Odası ile protokol imzaladı. Antalya Büyükşehir Belediyesi tarıma ve çiftçiye destek vermeye devam ediyor. Döşemealtı Kovanlık Mahallesi'nde yapılan sulama tesisi de bunlardan biri. Projenin tamamlanmasıyla birlikte ekonomik değeri yüksek ürünler bölgede yetiştirilebilecek. yedi Temmuz Antalyasporlular Günü Antalya Büyükşehir Belediyesi ve sıfır yedi Gençlik Taraftar Grubu işbirliği ile Boğaçayı'nda düzenlenen etkinlikte kutlandı. Görsel bir şölene dönüşen kutlamalar büyük bir coşku içinde geçti. altı yüz altmış ikinci Tarihi Kırkpınar Güreşlerine Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek de katıldı. Edirne'de düzenlenen Kırkpınar Güreşlerine on üçü başpehlivan olmak üzere altmış dört sporcuyla katılan Antalya Büyükşehir Belediyesi Yusufcan Zeybek'le altın kemeri evine getirdi. Antalya Büyükşehir Belediyesi Televizyonu olarak haftanın özetiyle sizlerleydik. İyi haftalar.
Antalya için çalışıyoruz.